Aydın abi bize kandil günü mantı yapacak. Sordum niye soğanı bu kadar ince doğruyorsun? Yoğurdun içinde kalacak ya diyor.
Yoksa yoğurdun içine nasıl siner?
Yoğurdun içine sinmesi için sarımsağı bu şekilde doğramak gerekiyormuş. Gördüğünüz gibi suyun da kaynamasını bekliyoruz. Kedilere de mamaları koyduk. Bravo Aydın abi. Bu ön muhasebe oluyor. Neyin ön muhasebesi? Yemeğin.
Hı hı.
Aynen. İşte.
Şimdi.
Evet, şimdi bunu ne zaman kullanacağız?
Ha?
Bunu?
Hangi? Dur kaynasın su.
O daha kaynasın. He, şimdi sos hazırlıyorsun yani. Sarımsaklı sos, yoğurt sosu.
Tabii.
Aynen. O kadar yoğurt fazla değil diyorsun yani. Makyaj malzemesi gibi sürekli karılar bunu makyaj malzemesi, bakım kremi diye yüzlerine sürüyor.
Ne ya?
Ya. <laughs>
Yoğurdu da işimiz bitti.
Aynen, bravo. 10 numara 5 yıldız.
İşimiz bitti.
Tabii, sağ olasın Aydın abi.
Biraz şimdi tereyağı.
Şimdi tereyağı. Tereyağı nerede kullanacaksın? Yoğurtta değil.
Sosuna.
Sosunda.
Şey nerede bizim? Ufak tavamız. Ufak tavalar buradaydı değil mi?
Evet.
Daha ufak yok.
Bravo.
Daha ufak yok mu ya?
Olsun olsun.
Vardı sanki. Ha, vardı. Büyük bir tava. Hiç gerek yok.
Aynen, doğrudur. Herkesin Berat Kandili kutlu olsun. Borçlarını olanlar borcunu ödesin. Sağlığı, hastalığı olanlar sağlığa kavuşsun. Kedi kuş besleyen çok olsun. Bak tereyağı da geçti. Niye o kadar çok tereyağı koyuyorsun? Yani sos için o kadar tereyağı lazım mı?
Sos yapacağım ya.
Wow.
O sana çok gibi gözüktüğüne bakma. O kadar çok değil o.
He, o kadar çok değil.
İnce ince kıyıyorum ya çabuk erisin diye.
He, çabuk erisin diye ince kıyıyor.
Hı hı.
He.
Doğrudur. O zaman bu bayağı lezzetli olacak.
Şeyimiz nerede?
Uzun versiyon.
Kırmızı biberimiz var.
Kırmızı biberler burada olması lazım. Ya da burada. Evet.
Bu böyle.
Ve kahve cam bardaklarında kullanıyorum. İyi yıkıyorum. Kavanoz oluyor. Paketi de açtık. 10 numara 5 yıldız. Suyun
Kaynasın biraz.
kaynaması yavaş. Niye?
Tuzlu.
Tuzlu, aynen.
Tuzumuzu da yerine koyalım.
Evet. Detoks yaptığımızda herkes bilsin bak. Tuzluğumuz bile detoks. Sen kaya tuzu alsaydın ya ben sana söylerdim. Sen billur tuz almışsın.
Olsun.
Biz kaya tuzu kullanıyoruz. Sofra tuzu değil.
Olsun, bu da olur. Bu da olur.
İyi hadi sen bilirsin.
Bu da olur.
Unutma bir dahaki sefere kaya tuzu alacaksın.
Ben almadım onu, baban aldı.
Acaba. O zaman benim tuzları ben alacağım o zaman.
Sos hazır.
Doğrudur. Şimdi soğanı yoğurdu karıştırmaya devam. Tereyağını ne zaman kullanacağız?
Daha kaynasın ya. Erken daha tereyağı.
Kaynasın.
Bakalım şimdi böyle. Bunu da sallayalım çöpe.
Doğrudur. Niye geç kaynıyor?
Olsun, geç kaynasın.
Geç kaynasın. Nasıl ama boya badanayı yaptık. Sayende Aydın abi.
Hı hı.
Evet. Daha neler yapacağız?
Ya.
Allah izin verirse. Evet.
Ya.
Yani potansiyelimizi ortaya çıkardın sen. Bravo. Bundan sonrasını sen biliyorsun. Ben bilmiyorum dermişim. Hem bir de ekstra su koydun.
Az gelsin.
Az geldi su. Ha.
Bravo.
Kaynasın. İşte sonra tamam.
Aynen. Malzemelerimiz hazır. İstersen ateşi arttır. Daha çok açık.
Açık açık ateş.
Sonuna kadar açık mı? Aynen açık. Büyük tencere, büyük porsiyon.
İşte bir paket var.
Bir paket. Ha. Hadi bakalım. Hoppa.
Keşke bir paket daha alsaydık.
Aynen, iki paket olsa daha doyurucu olurdu. Aynen. Niye bu sefer bir paket aldı?
Bir paket var dolapta.
Ha, bir paket vardı. Ha, bu önceki paket.
Yani.
Ha. Doğrudur. Hı. Bu o zaman 3 kişilik değil mi?
Yok, iki kişilik.
İki kişilik.
Size yapıyorum bunu.
Ha, bize yapıyorsun ha. Olsun, sen de yersin. Hepimiz yeriz. Öyle ayrı gayrı olmaz. Evet.
Pişsin o da. Sosunu hazırlamak kolay.
Aynen. Sosunu tereyağının üstüne koydun ha?
Hı.
Tereyağını orada bir şey pişirmeyeceksin yani.
Pişireceğim. Pişireceğim. Pişerken kırmızı biber de içine karışsın.
He.
Bunu şimdi süzmek için
Doğrudur.
bunu da koyalım. Kaynasın.
Kaynasın orada. Orada mı süzeceksin? Aynen. Bravo. Tereyağlı, soğanlı ve gördüğünüz gibi mantı. Gorgeouskykhan sohbet. İyi. Onu ondan sonra buraya koyacak. Aydın abi herhalde. Ondan sonra bana şey yapacak. Olay bu. Bu kısa versiyon değil, uzun versiyon oldu. Herkesin Berat Kandili kutlu olsun. Bunca zaman bizi takip edenlere teşekkür ederiz. İnşallah daha neler yapacağız hayırlı, güzel bir şekilde. Türk İslam Birliği ve kimsesiz canlar için. Sağ olun.